Haydi oyalanma, haydi. Daha yapacak çok iş var, haydi.
Ya karida ya Rab. Kız bizim konaktan bu kadar bulaşık çıkmıyor. Vallahi şimdi imdat diye çığırtı vereceğim kendime ha.
Söylenme Afet, söylenme. Sen en azından konakta da bulaşık yıkıyordun. Benim düştüğüm şu hallere bak.
Bak bak, kıyamam kızsa. Sinsirella Hanım ne oldu? Kül kedisine dönüşüverdin.
Güzel kız. Buraya ilk geldiğin zamanları hatırlıyor musun? Ha böyle bak. Sudan çıkmış balık gibi bakıyordun, ha böyle bak. <laughs>
<laughs> Nasıl unuturum Gülsün abla, nasıl unuturum? Ama o zamanlar deneyimsizdim tabii.
He he. Emin ol seninkiler de unutmayacak. <laughs> Bak hele, bunlar senin neyin oluyor, eltin mi?
Hı hı. Nazgül ve Afet eltim.
Evet.
Dilan ve Şirin kız kardeşim diyebiliriz.
İyiler ama ha. Öyle şahbazlar, ellerine iş yakışıyor maşallah.
Hı. Nazgül ve Afet konağın benden önceki yeni gelinleriymiş.
İyi madem. Bundan sonra da buranın yeni gelini olurlar. Birazcık da bura için çalışırlar efendim. <laughs>
Ay, ay ne girdi bana öyle ya? Sancı mı girdi ki? Aa vallahi sancı girmiş ya bana burada. İmdat. Ay. Ay.
Gülsün abla, bir şey rica etsem.
Hı. Et bakalım.
Nazgül hamile de ona çok iş vermesen.
Kız madem yüklüydü de ne ağzını ayırdın da baştan beri söylemiyorsun? Nazgül.
Evet.
Gel bayım bacım sen buraya gel.
Buyur ağam.
Kız sen yüklüymüşsün ya.
Birazcık.
Anam! Kaç aylık bu? Cinsi belli mi?
Vallahi çeşitli söylentiler var ama çıkınca anlayacağız.
Ha, iyi iyi öyle çok yiyip de abol şişmemişsin maşallah.
Ayo, bizim tür son 3 ayda kendini gösteriyor.
İyi iyi haydi otur bayım gel. Öyle gebe kadını çalıştırmak bize yakışmaz.
Ay, hu hu, yalnız saygıdeğer hanıma, efendi, bayan kişisi. Ben de evli barklı bir kadın olduğumdan mütevellit. Ben de hamile olabilirim. Hatta bence hamileyim de yani öyle hissediyorum. He, kocam ve ben gayet sağlıklı bireyler olduğumuzdan dolayısı.
Allah Allah.
He vallahi.
Allah Allah efendim.
Vallahi billah.
Gel hele gel buraya gel. Gel. Eğil bakayım eğil. Bak bakayım şu alnıma salak yazıyor mu?
He, seçemedim ama yazıyor galiba.
Gel! Oyalanma! Daha eltinden kalan çamaşırları yuyacağım.
Ah be Nazgül, ne yedin şu Sabi'nin ekmeğini kız? Allah'ım şu konağı bu kadar özleyeceğim aklımın fıçısından geçmezdi değil. Yalnız o konağa bir döneyim, ben de koyacağım çocuğu kendime.
Evet, yataklar da hazır.
Vallahi yerlerde bal dök yalı oldu ha.
La vallahi inanır mısınız o dağ gibi bulaşıklar da tamam.
Evet efendim, evet. Çamaşırlar duruyor.
Ne?
Geçin bayım lançelerin başına, haydi. Ne bakıyorsunuz, haydi? Çabuk çabuk, çabuk çabuk oturun. Güzelce çitilenecek onlar. Haydi bayım başla. Hızlı. Daha hızlı haydi, daha. Daha. Daha.
Kız sen bizim konakta olsan çok iyi anlaşırdık. <laughs>